Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle sekizinci sınıf Fen Bilimleri birinci ünitemiz olan Mevsimler ve İklim ünitesinin ikinci bölümüyle karşı karşıyayız. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Aslı Çulha. Evet. İkinci bölümümüz sevgili arkadaşlarım iklim ve hava hareketleri başlığıyla inceleyeceğiz. Öncelikle birinci konu başlığımız hava olayları. Şimdi sevgili arkadaşlarım, dünyanın gözlenebilir katmanları var. Daha önceki yıllarda öğrenmiştiniz. Bu katmanlar hava katmanı, su katmanı ve yer katmanıdır. E, hava katmanı dünyayı dıştan saran ve atmosfer adı verilen tabakadır ve kalınlığı yaklaşık on bin kilometreyi bulur. Bu katmanda, yani hava katmanında, atmosferde canlıların yaşaması için gerekli olan gazlar bulunur. Yine bu katman sevgili arkadaşlar, güneşten gelen zararlı ışınların yeryüzüne ulaşmasını, dünyanın aşırı ısınmasını ve soğumasını önlemeye yarar. Ayrıca hava olayları gibi pek çok etkiye de neden olmaktadır. Atmosferde meydana gelen değişmeler hava olayları olarak adlandırılır. E, hava olaylarının oluşumunda etkili olan gazlar var ve bu gazların atmosferdeki yaklaşık oranları da belirlenmiştir sevgili arkadaşlarım. Nedir bunlar? yüzde yetmiş sekiz oranında azot, yüzde yirmi bir oranında oksijen, yüzde bir oranında da diğer gazlar dediğimiz karbondioksit, su buharı ve benzeri gazlardan oluşur. E, atmosferde her zaman bulunan ve oranı değişmeyen yaklaşık yüzde yetmiş sekiz azot ve yine yaklaşık yüzde yirmi bir oksijen gazıdır. E, ancak diğer gazların e, yanı sıra atmosferde yine her zaman bulunan fakat oranları değişen karbondioksit ve su buharı gibi yaklaşık yüzde birlik oranda gazlar bulunmaktadır. Hava olayları e, güneşten gelen ısı enerjisine bağlı olarak oluşan basınç, rüzgar, nem, yağış ve sıcaklık gibi değişkenlerdir. E, belirli bir bölgede kısa süre içerisinde etki olan hava olaylarına da biz hava durumu adını veriyoruz. E, hava durumunu belirtmek için de dünya üzerinde ortak göstergeler belirlenmiştir. E, aşağıda bu göstergelerden bazıları yer alıyor. Bunlar nelermiş? İşte güneşli bir gün ifade edilecekse açık ifadesi güneş resmi var. E, çok sıcaksa termometrede bir kırmızı sıcaklık değeri görülür. E, çok bulutlu, soğuk, kuvvetli yağmur, gök gürültülü, bakın şurada bir şimşek e, şekli, gök gürültülü sağanak yağışlı, karla karışık yağmur, yoğun kar yağışlı gibi ifadeler ve görseller kullanılır hava durumunu belirtmek için.
Ee, yine sevgili arkadaşlarım, atmosferde bulunan gazlar e, ağırlıklarından dolayı biliyorsunuz gazların da bir kütlesi var. Dolayısıyla onların da bir ağırlığı var. Atmosferde bulunan gazlar da ağırlıklarından dolayı yeryüzünde basınç oluşmasına neden olur. E, yeryüzüne uygulanan basınç bölgelere göre de farklılık gösterir. Bunun nedeni e, bu bölgelerdeki havanın günlük veya mevsimlik olarak farklı ölçülerde ısınmasıdır. E, Isınmalar sonucunda sıcaklığı artan havanın yoğunluğu azalır ve hava yükselir. Bunun en güzel örneği de görselde yer alan sıcak hava balonlarıdır sevgili arkadaşlarım. Balon içindeki hava ısıtılarak yoğunluğu azaltılır. Yoğunluğu azaldığı için de yukarıya yönlü hareket eder. Soğuduğunda ise aşağı yönlü bir hareket gerçekleştirir. E, hava sıcaklığında çeşitli etkiler sonucunda oluşan değişimler yüzeyde alçak veya yüksek basınç alanlarının oluşmasına neden olur. Ee, öncelikle bunu birlikte konuşalım. Ee, bir yüzey ısı alarak yoğunluğu azalmışsa havanın e, bu bölgede bu bölgede alçak basınç alanı oluşur. Çünkü ısınan hava yukarı yönde hareket eder. Yukarı yönde hareket ettiği için de bu yüzeyde e, hava taneciklerinin sayısı daha az olacağı için uygulayacağı basınç da az olacaktır. Yine ısınan hava yükseldiği için yükselen hava hareketi ya da diğer bir ifadeyle yükseltici hava hareketi görülür. E, havanın miktarı azaldıkça biz bu bölgelere alçak basınç alanları adını veriyoruz. Hava bu yerlerde bulutludur çünkü yukarıya doğru yükseldi, bir araya geldi, yoğuşarak bulutları oluşturdu ve yine alçak basınç alanlarında yağış görülme ihtimali yüksektir. Çünkü sevgili arkadaşlarım sıcaklık fazla, sıcaklık fazla olduğu için e, hava molekülleri e, yoğunluğu azalarak yukarıya doğru hareket etti. Yukarı hareket edip bir araya gelip yoğuştu. Dolayısıyla alçak basınç alanlarında daha fazla yağış görülme ihtimali vardır. E, hava yükselir dedik. Dolayısıyla yükselirken yüzeye uyguladığı basınç da azalacaktır. Yüksek basınç alanlarına baktığımızda ise sevgili arkadaşlarım soğuk hava koşulları da gerçekleşir. Hava her zaman açıktır. Yağış görülme ihtimali düşüktür. E, burada da havanın yoğunluğu arttığı için aşağı doğru hareket eder. Aşağıda yani bu bölgede hava miktarı daha fazla olacağı için yüksek basınç alanı oluşturur. Şimdi diğer taraftan şurada oklarla ifade edilmiş havanın yönünü aslında ifade ediyor. E, hava alçalırken tabii ki yüzeye uyguladığı basınç arttı. Burada miktarı fazla olduğu için e, Nereye doğru? Alçak basınç alanlarına doğru hareket etti. Çünkü hava çok olduğu yerden az olduğu yöne doğru hareketlenir diyoruz. İşte sevgili arkadaşlarım, ısınma ve soğumalar gibi çeşitli etkenler sonucunda yeryüzünde oluşan basınç farklılıkları havanın yer değiştirmesine neden olmaktadır. Hava daima basıncın yüksek olduğu yerden düşük olduğu yere doğru hareket eder. E, yatay yönde yer değiştiren bu hava hareketine biz rüzgar adını veriyoruz. Evet, yine bayrağımızın dalgalanmasını sağlayan da rüzgardır sevgili arkadaşlarım diyoruz. Ee, bir deneyimiz var. Deneyimizde yüksek basınç, alçak basıncın etkilerini araştırdığımız bir deney. Evet, e, sevgili arkadaşlar, e, basınç farklılıklarından dolayı rüzgarlar oluşur dedik. Şimdi rüzgarlar tabii ki hızına ve çevreye etkilerine göre farklı isimler alırlar. Bu rüzgarlardan bazıları yel, meltem, fırtına, hortum ve, ve kasırgadır. E, farklı hızlarda ve çevreye bıraktıkları etkiye göre isimlendirirler. E, rüzgarın hızını, kuvvetini ve hatta yönünü ölçmekte kullanılan aletlere anemometre deniyor sevgili arkadaşlarım. Türkçe karşılığı ise yel ölçer. E, sabit anemometre, el anemometresi ve rüzgarın yönünü, saatte ortalama hızını ve rüzgar hızındaki dalgalanmaları ölçen anemograf gibi çeşitleri vardır. Ee, sevgili arkadaşlar, dedik ki atmosferin içeriğinde aynı zamanda su buharı bulunur. E, atmosferin içerdiği su buharı miktarına nem diyoruz. Havanın nemini ölçmek için kullandığımız araçlara da higrometre adı veriliyor. E, hava sıcaklığı, hava basıncı, rüzgar ve nemin yanı sıra yağışlar da hava olaylarını belirleyen unsurlardan sevgili arkadaşlarım. E, yeryüzündeki su kaynaklarından sıcaklığın etkisiyle su buharlaşıyor. Buharlaşan su su buharını yani gaz hale geçiyor. E, atmosferdeki nemi oluşturan bu su buharı yoğuşarak e, yağmur, kar, dolu, çiğ veya kırağı olarak yeryüzüne tekrar dönüyor. E, bunları tek tek inceleyelim sizlerle. Atmosferdeki su buharının yoğuşması sonucu oluşan e, yağışın sıvı şeklinde, yani su damlacıkları şeklinde yeryüzüne düşmesine yağmur denir. E, atmosferdeki su buharının buz kristalleri şeklinde yoğuşması sonucu oluşan yağışa ise kar adını veriyoruz. Küçük e, buz kristalleri meydana getiriyor. E, Yine ısınmalar sonucunda yükselen hava içerisindeki su buharı aşırı soğuma nedeniyle aniden yoğunlaşıyor ve donuyor. Bu yağış şeklinde buz parçacıklarını oluşturuyor. Bu buz parçacıkları çeşitli büyüklüklerde olabilir. E, bu yağış şekline de biz dolu adını veriyoruz sevgili arkadaşlarım. Evet, yeryüzüne yakın yerlerde de meydana gelen e, su oluşumları var. Bunlar neler? Hemen konuşalım. İlki çiğ arkadaşlar. E, yeryüzüne yakın su buharının soğuk nesneler üzerinde yoğuşması sonucunda su damlacıklarının oluşmasına biz çiğ diyoruz. İşte bitkiler üzerinde, soğuk araba camları üzerinde e, gözlemleyebiliyoruz. Küçük su damlacıklar oluyor. Burada çiğ yağmıyor arkadaşlar. Havadaki su buharı soğuk cisme çarparak e, yoğuşuyor ve su damlacıklarını oluşturuyor. Yine bir diğer önemli hava olayımız kırağı. Ee, yine yeryüzüne yakın su buharının sıcaklık donma noktasının altına düştüğünde sıvı hale geçmeden direkt buz kristallerine dönüşmesi olayına ise kırağı adını veriyoruz. Yine dediğim gibi bir yağma olayı yok. E, cisimler üzerindeki su buharı hızlıca donarak, sıvı hale geçmeden donarak, yani kırağılaşarak e, cisimlerin e, üzerinde buz kristalleri meydana getiriyor. Buna da kırağı adını veriyoruz. E, yağmur, kar, dolu, çiğ, kırağı gibi yağış şeklinin yanı sıra atmosferin yeryüzüne değen bölümlerinde meydana gelen yoğunlaşma tipine de sis denir. Yani sisin diğer bir tanımı yeryüzüne yakın yerlerde oluşan bulutlardır. Dikkatli olunması gerekir sis oluşumunun olduğu anlarda. Evet. Geldik ikinci bölümümüz meteoroloji. Evet sevgili arkadaşlarım, e, mutlaka hava durumunu televizyon ya da bir yerden, radyodan takip ediyorsanız bu e, ifadelerle karşılaştınız. E, günlük değişen sıcaklık, yağış, nem, e, rüzgar gibi hava olaylarının tahminini meteoroloji uzmanları yaparlar ve bizlerle de paylaşırlar. Meteoroloji, atmosfer içerisinde meydana gelen tüm hava olaylarını ve değişimleri inceleyen, bu olaylar ve değişimlerin ortaya çıkardığı sonuçları irdeleyerek hava tahminleri yapan bilim dalıdır. Yanında bir tablo görüyoruz. Hava durumu verilmiş. Ankara'da pazar günü güneşli bir gün var. yirmi beş derece olacakmış. Bir tahmine dayalı sistemdir. Tabii ki bilimsel çalışmalar sonucunda elde edilen verilere göre. E, meteorolojik bilgilerin elde edilmesinde hava olaylarının izlenmesinde kullanılan balonlardan uzayda bulunan uydulara kadar birçok teknolojik üründen faydalanılıyor arkadaşlarım. E, meteoroloji uzmanlarının, uzmanlarına ise meteorolog adı verilir. Meteorologlar hava olaylarının tüm analizini ve tahminini yapmanın yanı sıra atmosferdeki hava olaylarını da incelerler.
E, hava olaylarının dünya üzerindeki yaşamı nasıl etkilediğini meteoroloji, uçak ve gemileri, e, radyo sondası ve buna benzer araçlar kullanarak açıklamaya çalışırlar. Yani birçok koldan e, hava tahminlerinde bulunurlar ve bizimle paylaşırlar. E, hava tahminleri tabii ki günlük yaşamımızı etkiler sevgili arkadaşlarım. Ee, özellikle bazı meslek gruplarını daha fazla etkiler. Biz de buna göre işte tahminleri inceleyerek, dinleyerek onlarla ilgili günümüzü planlayabiliriz. Ee, örneğin çiftçiler sevgili arkadaşlarım, ekinlerini ne zaman gübreleyeceklerini, ilaçlayacaklarını bilmek zorundalar. Ee, ilaçlanan bir tarlaya birkaç saat sonra yağmur yağarsa o zaman bütün kimyasal madde maalesef yağmurla birlikte toprağa geçer. Dolayısıyla ilaçlama yapacakları günü e, yağış olup olmadığını e, mutlaka incelemeleri lazım. O yüzden çiftçiler hava tahminlerini takip ederler. E, yine bizler için de geçerli sevgili arkadaşlarım. Havanın durumunu bilirsek, hava tahminlerini dinlersek giyeceğimiz kıyafeti, işte ayakkabımızı hepsini buna göre belirleyebiliriz. Bir geziye gittiğimizi düşünün. Yanımıza buna göre kıyafetler alabiliriz diyoruz. Ee, bazı meslek grupları için ise hava tahminleri son derece önemlidir. Bunlar e, havanın nasıl olacağını bilmek özellikle pilotlar, kaptanlar, balıkçılar, çiftçiler için çok önemli. Çünkü uzun yola çıkacak olan sürücüler de bilmelidirler hava durumunu. Çünkü hayati tehlike arz edebilir. Ee, önceden bilirsek de can ve mal kaybını önleyebiliriz sevgili arkadaşlarım. Geldik bir diğer kavramımız iklim. E, hava olaylarının neler olduğunu, nasıl olduğunu az önce inceledik sevgili arkadaşlarım. Bir de iklim var. Aslında yine sosyal bilgiler dersinde görüyorsunuz yukarıda bir ilkbahar, yaz, sonbahar ve kış mevsimini ifade eden e, fotoğraflar yer alıyor. E, iklim hava durumundan farklı olarak tabii ki dünyanın herhangi bir bölgesinde uzun yıllar boyunca gözlenen tüm hava olaylarının ortalama veri sonuçlarıdır sevgili arkadaşlarım. E, iklimlerin yayışlarını, insan ve çevre üzerine etkilerini, neden sonuç ilişkisini inceleyen bilim dalına klimatoloji ya da diğer adıyla iklim bilimi adını veriyoruz. İklim bilimi ile uğraşan bilim insanına ise klimatolog deniyor. E, bir bölgenin iklimiyle ilgili bir tanımlama yapabilmemiz için en az otuz beş kırk yıllık hava olaylarının gözlenmesi gerekir. Bu verilerin incelin, incelenmesi gerekir. E, iklimi hava olaylarından ayıran en temel farklardan birisi budur arkadaşlarım. Uzun yıllarca gözlemlenen tüm hava olaylarının bir veri sonuçlarıdır iklim dediğimiz kavram. E, dünyada birbirinden çok farklı birçok iklim yaşanmaktadır. E, dünyanın oluşumundan bu yana iklimler her zaman aynı kalmamıştır tabii ki. Zamanla değişime uğramıştır. E, Dünyamız milyonlarca yıl öncesinden günümüze gelene kadar aşırı soğuk ve aşırı sıcak iklimleri geçirerek günümüze ulaşmıştır. Ülkemizde ise başlıca üç iklim çeşidine rastlanıyor. Bunu daha önce altıncı sınıf sosyal bilgiler dersinde de görmüştünüz. Bunlar Karadeniz iklimi, karasal iklim ve Akdeniz iklimidir. Burada da bakınız sarı ile ifade edilen Akdeniz iklimi, turuncu ile ifade edilen Karadeniz iklimi ve ortada daha geniş bir alanda ise karasal iklim mevcuttur ülkemizde. Evet, iklim tanımlarına baktığımızda mesela Karadeniz'den bir görüntü almış kitabımız. Karadeniz iklimi her mevsim yağış alabilen, yaz ve kış ayları arasında sıcaklık farkının az olduğu iklim türüdür. Doğal bitki örtüsü ormanlardır. Bakın ifade ederken genellemeler kullanarak e, ifade ediyoruz bir bölgenin iklimiyle ilgili açıklamalarda bulunurken sevgili arkadaşlarım. Ama hava durumunu söylüyorsak işte güneşli, yağmurlu gibi ifadeler kullanıyoruz. Karasal iklime baktığımızda sevgili arkadaşlarım, ülkemizin büyük bir kısmında etkili olan iklim türüdür. Kışları soğuk ve kar yağışlı geçerken yazları ise sıcak ve kurak geçen iklim türüdür. Yaz ve kış ayları arasında sıcaklık farkı fazladır. Doğal bitki örtüsü ise genellikle bozkırdır diyoruz. Akdeniz iklimine geldiğimizde kışları yağışlı ve ılık, yazları ise sıcak ve kuraktır. Doğal bitki örtüsü genellikle bodur ağaç denilen makilerden oluşur sevgili arkadaşlarım. Evet. E, iklim ve hava olaylarının ikisini de inceledik. Farklı kavramlar olduğunu anladık artık hepimiz. E, hava olayları iklimi belirlemek için yeterli olmazken iklim hava olayları üzerinde etkilidir. Bakalım arasındaki farklar, kısacık bir göz gezdirelim. İklim oldukça geniş bir bölgede uzun yıllar boyunca değişmeyen hava şartlarıdır. Hava olayları belirli bir alanda belirli ve kısa süre içerisinde etkili olan hava şartlarıdır. İklim günlük hava olaylarının otuz beş kırk yıllık ortalama veri sonuçlarıdır. Hava olayları günün belirli saatlerinde yapılan gözlem sonuçlarının yorumlanmasıdır. İklim kesin sonuçlardır. Hava olayları tahmini sonuçlardır. İklim ile ilgilenen bilim dalı klimatolojidir. Hava olayları ile ilgilenen bilim dalı meteorolojidir. E, klimatoloji alanında çalışan, çalışma yapan bilim insanlarına klimatolog, meteoroloji bilimiyle uğraşan bilim insanlarına ise meteorolog adı verilir sevgili arkadaşlarım. Ee, Küresel iklim değişikliğine gelelim. Bir sonraki konumuz. Evet sevgili arkadaşlar, maalesef son yıllarda biliyorsunuz çokça duyuyoruz iklim değişikliği, dünyanın ısınması gibi ifadeler. Bilim insanlarının yapmış olduğu çalışmalar sonucunda atmosferde bazı gazların miktarında değişiklikler olduğu ve bu değişikliklerin de etkilerinin dünyanın sıcaklığının giderek arttığı gözlemlenmiş. Atmosferde birikerek güneş ışınlarının yeryüzünden uzaya yayılmasını engelleyen gazlara biz sera gazları adını veriyoruz. Şimdi arkadaşlar görseli inceleyelim. Normalde güneş ışınları atmosferden içeri girer. Bir kısmı çarpar, yeryüzünü ısıtır. Bir kısmı tekrar atmosferden dışarıya giderek e, dünyanın aşırı ısınmasını engeller. Ancak sera gazları atmosferin bu üst katmanlarında birikerek güneş ışınlarının tekrar çarpıp yeryüzüne dönmesine neden oluyor. Böyle olunca da dünyanın sıcaklığı gittikçe artıyor. İşte biz sera gazlarının yapmış olduğu bu etkiye sera etkisi adını veriyoruz. E, sera gazlarından olan metan ve karbondioksit güneş ışığı enerjisini en fazla tutan gazlardır. E, sera gazlarının dünyaya giderek dünyaya giderek daha sıcak veya daha soğuk hale getirmesi etkisi vardır ee, sevgili arkadaşlarım. Evet, sera gazları dünyanın sıcaklığının gittikçe artmasına neden oluyor. Ee, Hükümetler arası iklim değişikliği panelinde sevgili arkadaşlarım, paneline göre atmosferde bulunan ve miktarı giderek artan karbondioksit en önemli etkeni tabii ki insan faktörü. E, sanayileşmeyle birlikte kömür, petrol gibi fosil yakıtların tüketimi, ormanlık alanların tahrip edilmesi, atmosferdeki sera gazlarının miktarını arttıran en önemli etkenlerdir. Yine bunun yanı sıra nüfus artışına bağlı olarak da biliyorsunuz enerji ihtiyacı ve tüketimi artıyor. E, dolayısıyla atmosferdeki sera gazı miktarı da gittikçe artıyor diyoruz. E, sera gazının salınımı ile birlikte dünya üzerindeki artan sıcaklık ekvatordan kutuplara tüm bölgelerde etkili olmaktadır. E, kutuplardaki buzulların erimesi, deniz seviyelerinin yükselmesi, beklenmedik fırtınalar, uzun süreli kuraklık, e, birçok bitki ve hayvan türünün neslinin azalması yaşanan küresel ısınmanın kanıtı olarak görülmektedir sevgili arkadaşlarım. E, bilim insanları dünya genelinde yaşanan bu küresel ısınmanın beraberinde getirdiği iklim değişikliklerine de küresel iklim değişikliği olarak adlandırmaktadırlar diyoruz.
Evet, en büyük sıkıntılardan birisi de küresel iklim değişikliğinde su kaynaklarının azalması, meteorolojik afetleri, tarıma bağlı ekonomik sorunları beraberinde getirmesidir. Çünkü kurak bir alanda tarım da yapılamayacaktır. E, insanlar yemek sıkıntısı da yaşayacaklardır e, böyle giderse. E, öne, küresel iklim değişikliğine karşı gerekli önlemlerin alınması için devletlerin uluslararası boyutta işbirliği yapması gerekmektedir. İlk öncelik karbondioksit salınımını azaltmaya yönelik çalışmalar, çözümler olmalıdır sevgili arkadaşlarım. E bunu yapabilmenin de en güzel yolu yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanılmasıdır. Nedir bunlar? Rüzgar, e, güneş, su enerjisinden yararlanmak olmalıdır. Fosil yakıtların kullanımı yerine e, daha bizim için yararlı olacaktır.